Başımın Belası, bakayım onun da nasıl yazmışım. Bu kitap gibi beş cilt daha hazır baskıya, sponsor arıyorum. Başımın Belası. YouTube'da Karslı Şair Cemal Gökçe kanalına abone olur musunuz? Sen benden el çekmiyorsun. Derdime dert ekliyorsun. Sen beni yakıp yandırdın, bana dersin baş belası. Derinlerden ben ağlarım, sensiz geçmiyor günlerim. Hayat bana olmuş zindan, bana dersin baş belası. Yazıyorum, geziyorum. Aşk zikrine ben ağlarım. Aşkın ile yanıyorum. Şair Cemal, baş belası. Aşk közü ile tutuştum. Karslı Cemal, yanıyorsun. Aşkından ben söylüyorum. Rüyamdasın, baş belası. Neler çektim bilemezsin. Dert çileler çekiyorum. Bana dersin baş belası. Sen yazarsın Cemal Gökçe.